The pilgrimage to the Kaaba is that the people would end up coming out of Hajj sinless because they would have laid their sins upon that stone, that duty towards God, and the stone ransoms their sins by carrying it upon its own self.
Kabe'ye yapılan haccın altında yatan fikirlerden biri, insanların hacdan günahsız olarak dönmeleridir. Çünkü günahlarını Kabe'deki o taş yüklenmiş olacaktır. Böylece Allah'a karşı görevlerini yerine getirmiş olurlar ve taş da onları günahlarından arındırmış olur.
Vay canına.
Other narrations stated that the stone actually in paradise was an angel and will be resurrected while, or the day of the Qiyam, it would be resurrected having two eyes and two ears and a mouth to speak to the people.
Başka rivayetlerde cennetteki taşın aslında bir melek olduğu bildirilmiştir. Kıyamet günü diriltilecek olan taş, iki gözü, iki kulağı ve insanlarla konuşacak bir ağzı olacak şekilde diriltilecektir.
And that, so we know now that the stone was an angel.
Şimdi anlıyoruz ki taş bir melekti.
It came down. The stone on the day of the Qiyam would be in human form, speaking to the people.
Kıyamet günü taş insan suretine girecek ve insanlarla konuşacaktır.
That the stone is a witness upon the people to see who it was that fulfilled their covenant with God.
Ayrıca rivayetlerden biliyoruz ki taş, insanların Allah'la olan ahitlerini yerine getirip getirmediğine şahitlik eder.
So we know that the stone is the angel of the covenant.
Böylece taşın ahit meleği olduğunu anlıyoruz.
He has an attachment to covenants.
Ahitlerden sorumludur.
He watches people and testifies against them or for them in their favor.
İnsanları izler ve kıyamet gününde onların lehine ya da aleyhine tanıklık eder.
On the day of judgment or on the day of the Qiyam, he's the one who separates, who is able to identify who kept their covenant and their oath with God and who didn't.
Kimin ahdini ve Allah'a verdiği sözü tuttuğunu ve kimin tutmadığını belirleyen gözlemcidir.
Covenant and the oath is the covenant of obeying the Caliph of Allah, supremacy of Allah, not taking a false
Yani o ahit, o yemin Allah'ın halifesine itaat etmektir. Allah'ın üstünlüğünü savunma ahdidir.